Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Adınız soyadınız?
Hikmet Akın.
Ee, nerede yaşıyorsunuz?
Ayvalık, Küçükköy'de, Ayvalık'ta.
Nerede doğdunuz?
Küçükköy'de, Ayvalık Küçükköy'de.
Ee, Bosna'da, Karadağ'da o bölgede yaşayan akrabalarınız var mı?
Şu anda yok yani şey olarak. Eskiden vardı bütün Karadağ'dan, olduğu gibi sülale Karadağ'dan gelme.
Hı hı. Hı. Ailenizden Srebrenitsa soykırımından doğrudan etkilenen oldu mu?
Bizimkilerden olmadı ama yani şeyden, e, Karadağ'dan çok oldu, şeyden oldu. E, Sancak'tan çok oldu.
Hmm. Srebrenitsa'da yaşayan ol- yaşanan olaylar hakkında ailenizden duyduğunuz anılar var mı?
Ben kendim gittim bilakis Srebrenitsa'ya. bin dokuz yüz on beşte.
iki bin on beş.
iki bin on beşte Srebrenitsa'ya bunun için gittim. Ee, Saray, Sarajevo'da on gün kaldık. Saraybosna'da yani. Sarajevo başkenti. Orada kaldık. Her tarafını gezdim. Ee, Srebrenitsa'yı tek tek gezdim. Ama keşke gitmez olmaz, olsaydım yani. O rezilliği gördükten sonra gitmez olsaydım.
Kötü etkiledi yani sizi.
Çok etkiledi, çok etkiledi.
Neden?
Yavrum, ben o mezarlıklarına içine girdiğim zaman kadın, gencecik kadın almış Kur'an-ı Kerim okuyor, şey yapıyor. Ee, adam, genç, genç adamlar. Bir tanesinde oturduk, konuştuk. Bizi de ağlattı adam. Bir tane on altı yaşında, bir de on üç yaşında oğlum vardı. Gözümün önünde kestiler çocukları diyor. Sol tarafında da Srebrenitsa'nın şeyi vardı. Orada kesiyorlardı, orada şey yapıyorlardı. Sonra e, şey yaptığımızda konuşuyorduk oradaki adamlarla. Onlar da hüzünlü, onlar da şeyliydi. Biz diyor bunlarla baş ediyorduk yani. Bizden e, on kişi ölüyorsa en azından onlardan da beş kişi öldürüyorduk diyor. Ondan sonra işte geldiler dedi İtalyan şeyi, Avrupa Birliği, silahları bırakın biz onlarla anlaştık diyor. Biz de bıraktık o silahları hepsini, o bıraktığımız silahlarla hep bizi vurdular diyor.
Ee, çocukluğunuzda veya gençliğinizde soykırım hakkında ne tür bilgiler duydunuz?
Ne?
Çocukken bu soykırım hakkında bir bilgi aldınız mı? Yoksa büyüdükten sonra mı aldınız bu bilgileri?
Büyüdükten, büyüdükten sonra bizim şeylerimiz oradaydı. Mesela akrabalarımız Saraybosna'daydı. Şeyde, e, Profesör Muharrem Parapoviç vardı, şeyler vardı, kızları. O savaştan hepsi kaçtılar. Hatta bizim Küçükköy'deki evimizde, Sarımsaklı'daki evimizde kaldılar. E, kızları kızları İsviçre'de doktor olarak onlar bu e, oraya gittiler. E, Muharrem Muharrem'in karısı falan bizde kaldılar yani Küçükköy'de.
Hmm.
Ayvalık'taki Boşnak topluluğunda Srebrenitsa soykırımı nasıl anılıyor? Mesela.
Ayvalık'taki şeyde bizim işte Küçükköy'de ekseri analı, Küçükköy, Gömeç, Burhaniye, bunların dernekleri de var şey olarak.
Hı hı. Küçük
Bunlar nasıl anıyor?
Nasıl?
Tane tane. Bunlar nasıl anıyorlar eee, oradaki katliamı?
Oradaki katliam hep zulüm, işkence diyorlardı. Hepsi şey yapıyor. Dünya, yani Avrupalı'nın bu kadar rezil olduğunu kimse daha dünyada görmemiştir.
Hı. Srebrenitsa soykırımı hakkında konuşmak sizin için zor oluyor mu?
Benim için mi?
Hı hı.
Benim için şu en zoru. Çünkü ben orada kaldım. on beş günde iki defa gittim Srebrenitsa'ya. Bayağı uzak şeyde Sarajevo'dan. Oraya iki defa gittim. O insanların e, İzzet Begoviç'in de mezarına gittim. O bir kahramandı yani bizim şey gibi. Yemin ederim diyor Allah'a diyor yani orada yazısı var. Yemin ederim Allah'a diyor hepsinin intikamını ben alacağım diyor falan ölmeden önce. Şey, şeydi o e, Atatürk gibi bir adamdı yani şey olarak biliyor musun? Sarajevo için savaşan bir adamdı yani.
Şu anda Bosna'da uygulanan barış planından, topraklarının Sırplara, Hırvatlara ve Müslümanlara bölünmesi planından memnun musunuz?
Bana bunların, bunların, bunların tabii bölünmelerinden değil işte beraber şey yapıyorlar gene ama çok insanlarla geliyorlar. Arkadaşım var mesela Bosna'da bu bu çocuk şeyli e, uluslararası futbol şeyi antrenörlüğünü yapıyor. Bütün yaz beraberiz. Buraya geliyorlar, yazın konuşuyorlar. Ama çok büyük işkence, sefillik, hastanelerine gittim. Sarajevo'nun hiçbir şey yoktu, hiçbir şey yoktu. Ben de oraya işte gittik tesadüfen. Arkadan bu Hasan'la, Hasko, adı da Hasko diye şey yapıyor. Hasko konuştu. Allah razı olsun diyor. Yani Türk hükümetinden, Türk şeyinden bütün şeyimizi şey yaptılar. Yani hastaneden ziyade Mostar Köprüsü'nü yeniden yaptılar. Her tarafı delik deşikti yani şeyde. Her tarafı. Orada delik deşik olmayan yerler yoktu yani. Her tarafı delik deşikti yani.
Hmm. Sırp çeteleri destek veren Sırbistan Devleti'nin Birleşmiş Milletler tarafından soykırımdan sorumlu tutulmaması hakkında bilginiz veya fikriniz var mı?
İşte onlar baştan anlattığım gibi yani şimdi o şeylerle konuşuyordum ben yaşlı adamlarla sırf bunlarla şey yapmak için sekiz bin yedi yüz kişiyi yok ettiler bir anda yani.
Üç dört günde hepsini böyle şey yaptılar bunlara. Biz diyor, geldi diyor Avrupalılar, Amerika, Amerikan değil Avrupalılar işte silahları bırakın dedi. Ondan sonra bıraktıktan sonra silahları tamamıyla o silahlarla attığımız, bıraktığımız silahlarla vurdular bizi. Biz bunlarla yani on kişi bizden ölüyorsa beş kişi, yedi kişi de onlardan biz öldürüyorduk. Bu şey yapıyorduk yani şeyimiz çok az olduğu halde mücadelemizi yapıyordu. Ama bize Avrupa'nın şeyi şey oldu. Bak şimdi yargılanıyor tabii, içeridedir o şey biliyorsun. Ee, içeride yavrum. Aa, mesela orada mezarların tam sol tarafında insanları orada koyun keser gibi kesiyorlardı. Onu da gelin gösterelim dedi. Aman dedim. Titremeye başladı. Sakın dedim ben bana şey öyle bir şey göstermeyin dedim. Dayanamadı şey. Orada kesiyorlarmış böyle. Mezba gibi bir yerleri vardı çok büyük. Tam Srebrenitsa'nın içinde yani sol tarafında hemen mezarların olduğu yerde. Mezarların olduğu yer. Mezarlıkları hep dik taş olarak böyle dik, dikli olarak taşları şey yapıyor. Ee, aşağı yukarı herkesi yani bir tane şey bulamazsın yani. Hep genç gençleri öldürmüşler, şeyleri öldürmüşler.
Öldürmek de değil, katletmişler.
Katlet kesiyorlar işte, benim öldürmek değil yani. Yani kesiyorlardı yani.
O topraklarda doksanlı yıllarda yaşanan gerilimlerin yeniden yaşanabileceğini düşünüyor musunuz?
Şu anda tahmin etmiyorum çünkü sana da bir kanal göstereceğim. Ee, şu anda diyor Türkiye güçlü olduğundan dolayı hiçbir şey şey yapamıyor. Türkiye güçlü olsaydı eskisi gibi hayatta bunları yapamazlardı diyor. Hayatta bunları yapamazlardı. Şimdi mesela televizyonda var, bir kanalları var onların benim. Türkiye diyor güçlü olsaydı Allah ne, ne bileyim ya, Türk milletinden, Türk şeyinden bin defa razı olsun diyor. Onların şeyin olmasaydı diyor. Ama şimdi kesin diyor Türkiye güçlü olsaydı diyor o zamanlar diyor bunlar hiçbiri başımıza gelmezdi diyor bizim.
Türkiye bu Bosna Savaşı'nda Boşnaklara nasıl bir yardımda bulundu?
Vallahi bu Boşnaklar da hükümet tarafından işte şey yapıldı ama öyle silah milah şey yapamıyorlardı yani. Çünkü Bosna tamamıyla dört tarafı çevrilmiş. Sırplar, Hırvatlar şeyler tarafından çevrilmiş yani. Onlar orta yerde kalıyorlar.
Ee, <laughs> şimdi çok çabuk bitti diğerine göre.
E sen sor.
Boşnak soykırımı eğitimde veya medyada nasıl yer almalı sizce?
Boşnak.
Boşnak soykırımı eğitimde veya medyada nasıl yer almalı?
Vallahi bu Boşnak milleti şimdi mesela Çanakkale'de gittiğimiz Sancak, Sancak bölümü savaşta çok savaştılar bizim Türk Türk şeylerine. Yüzlerce şehitleri var. Bizim dedelerimiz falan da hepsi şey yaptılar Çanakkale Savaşı'nda. Ee, en, en büyük şeyleri Sancak, Novi Pazar, yani Yeni Pazar. Ya oraya yazarsın Novi Pazar, Yeni Pazar Türkçe. E, bu, onlar da Hırvatların şeyinde, Hırvatlar bölümünde biliyor musun? Oraya çok, çok şey yaptılar ve savaşçıydılar bu şeyler, sancaklar, ama bu namussuz Avrupa'nın yaptığı şeyler.
He. Soru şu baba.
He?
E, bu soykırımı ya da Boşnakların soykırımını eğitimde ve medyada yer alması için neler yapılmalı?
He. Bir defa neler yapılmalı?
Hı hı.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onlar zaten bizim ta şeyimizden gelen Osmanlılar zamanında her zaman savaşçı şey yapan, mesela şey yaptıklarından dolayı her türlü imkanı sağ, sağlama, sağlamak gerekiyor dedim yani.
Yani daha çok haberlerde mi yer almalı? Daha çok çocuklara mı öğretilmeli? Mesela ada bilmiyor.
Ay, aynen doğru.
Ha, e, bununla ilgili ha.
Ha, mümkün, mümkünse, mümkünse çocuklarımızı bu dil, dili öğretmemiz gerekiyor yani. Bu mümkünse.
Oradaki katliamı anlatmamız gerekiyor falan gibi.
Evet, evet. Hepsi, hepsini şey yapıyor. Mesela Bosna'da ilk savaşın başladığı yer İkinci Dünya Savaşı'ydı değil mi? Birinci Dünya mı?
Birinci Balkan Savaşları.
Yani Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'nda orada e, Macar Prensinle Avusturya veliahtı mı?
Av- Sırbistan Prensi ile Avusturya Macaristan.
He, orada o binada vuruyor, tabancası mabancası da hepsi duruyordu orada yani.
E,
Ve Dünya Savaşı patlatıyorlar dedi. Düşüne, düşünebiliyor musun yani? O kadar kişi katlediliyor da hiç kimse şeyini bile şey yapmıyor, kaldırmıyor yani. Şimdi e, gezerken genç, kravatlı, çok genç, filiz gibi bir şey, delikanlı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Müslüman oldukları zaman Müslüman olarak anlıyorlar. Yani Sırplar da dobardan derler. Tamam mı? Sırp veya da diğer şeyler dobardan derler. Bizimkiler selam verdiğin zaman şey yaptı. Oturttu bizi caminin önünde. Oturdu, kahve getirdi, içtik falan. O da çok şey yaptı. Gencecik bir çocuk. Arkadan bir Sırp geldi. Ee, Fotoğraf makinesi bayağı büyük bir fotoğraf makinesi. Hortum gibi böyle. O dobardan dedi, dobardan dedik falan. E, nerelisiniz dedi. Biz dedik Türkiye'deniz Sırp. Türk, Türkiye dedi, Mnogo bogata dedi yani. Türkiye çok zengin bir ülke. Bak, o adam yani Sırp olan. Uluslararası gazeteci bu, biliyor musun? İstanbul'a durmadan gelip gidiyorum dedi. İstanbul'a ama neresinden biz dedim İzmir'e yüz elli kilometre mesafedeyiz dedim. Ee, İzmir'e dedi üç defa geldim ama dedi yeni yapılan havaalanı bir daha bütün dedi e, Avrupa dedi buradan uçacak dedi. Bütün Avrupa buradan uçacak dedi ve şeydir yani İstanbul gibi şehir bulunmaz yani. Ee, Türkiye Bogata dedikten sonra hiçbir şey olmasın dedi. Bu havaalanı Türkiye'ye yeter artar yani bu o bir Sırp bunları söylüyordu bana. Yani beraber olduğumuz yerde.
Bu kadar. Teşekkürler.
<laughs> Başka yok mu?
Ee, gayet güzel oldu.
Bu kadar.
Çok güzel oldu.
Evet.